Aramızda çok aktif, hiperaktif, çok büyük yani böyle milletvekilimiz var. Nereye gitsek orada var vekilim. Ne, ne desem azdır. Mustafa Moroğlu kendisine mikrofonu veriyor.
Sevgili hemşehrilerim, yediğiniz içtiğiniz yarasın. Bereketli olsun sofranız. Her zaman daim olsun. Ben fazla konuşmuyorum. Hepinizin yüreğinden gelen ve sizin içinizden gelen biraz da renk katayım. Bir şiirle bu kahvaltıyı kapatalım, olur mu? Size anlatsın. Sizin yüreğinizden gelen heyecanınızı, hayalinizi anlatsın. Sizin şairinizden gelsin. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Hava anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak, harmanım kesat, üşür fidelerim. Bilginlerin, şairlerin, kardeşliğin ve beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı bilginlerin ve şairlerin dünyasında kalmışım bir başıma, bir başıma yalnız, görüyor musun? Binlerce yıl sağılmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, padişahlar, haydutlar. Ne İskender takmışım, ne sultan. Göçüp gitmişler, selam etmişim dostuma veda yapmışım, biliyor musun? Nasıl severdim meçhul askeri, Karayılan'ı, sonra Pir Sultan ve Şeyh Bedrettin'i. Nasıl severdim Urfa'da kurşun atanı, barikattan, selvi dalından, minareden bir bilsen. Bir bilsen nasıl ölüme gülerdi, bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, işbirlikçi hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni, gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinizden, gözlerinizden öperim. Bir umudum sizde. Anlıyor musun? Hoşçakalın.
Konuşmacılara, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Alettin abi, e, Nalbatoğlu der ki biz ne zaman partiye katılalım? Yani yüz kişilik şey bize
Bu bugün duyduğum en güzel laf Gürsel. <laughs> Tamam, hemen derhal ne zaman isterseniz siz yaparız beraber. Ee, ilçe, aynı ilçede misiniz hep? Daha da aynı ilçede. Tamam, o zaman o ilçemizle birlikte yaparız en kısa zamanda. Hemen yapalım. Çok memnun oluruz. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Sayın hemşehrilerim, Sayın hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Biz Doğu Ağrı olarak Iğdır'la birlikte yürümek gerçekten bizim için bir şeref veriyor. İnşallah bundan sonra hep beraber yürüyoruz. Tek yürek, tek bir hep beraber birlikte oluruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Duygularından doğru Nalbatoğlu'na da çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, iyi ki varsınız. Hoş geldiniz. İnşallah başka etkinliklerde görüşmek üzere. Ee, bu pardon, bu bir e, gençlik kollarının düzenlediği bir yemek olduğu için aramızda e, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe gençlik kolları da aramızda. Onlara da bir alkış çalalım. Kendileri hoş gelmişler. İlçe gençlik kolları da aramızda. Bir de İzmir Iğdırlılar Derneği'nin gençlik kollarını böyle ayağa kalksın görelim hepsini. Kalksanız da ya. Evet. İnşallah bu gençlerin dayanışmasıyla ortaya çok güzel şeyler çıkacaktır. Ee, e, bütün bu gençliği e, bir çatı altında toplanmasını bizlere de gurur verir. Bu etkinlikte bize hizmet eden Portakal Kahve'nin garsonlarına, tüm e, çalışanlarına ve e, değerli Özkan Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. E, bugünkü yemeğimiz ve kahvaltımız burada sona ermiştir. Teşekkürler.